Yani <clears throat> altın olayını da buraya getiriyor. Unutturma buranın konumunu da alalım Toprak abi. Burayı kaydet.
Böyle böyle burası.
Ha?
Burası böyle böyle.
Ben şunun derinliğine bir bakayım mı abi?
Sen derinliğini almadan ben sana söyleyeyim mi abi?
Aynı. dört metre.
Sen gel gel, ben kaçarım. Tamam bassın.
Aslında aşağı indikçe metre artması lazım.
Sen böyle çaprazlama alsana ya, hem bunu hem onu.
Alıyor ikisini de.
İkisini de alıyor ha.
He.
Abi burası pek fazla derin değil.
dört metre.
Yok o kadar. Ha şeye bakacaktık. Şimdi bak. Buraya gel. Buradan daha iyi anlarlar beni. Tam şuradan böyle alsın. Şuradan. Şarj kaç kaldı?
otuz.
Tamam yeter o bize ya. Şimdi bakın arkadaşlar. Bak buradan böyle oraya da alsın.
Alıyor alıyor.
Sesimi de alır. Bakın arkadaşlar. Şimdi buralardaki mezarlar odaların içinde mi değil mi? Anlamak için e, mezarın duvarın üzerinden yavaş yavaş gitmemiz lazım. Çünkü üzerine bir, iki veya üç tane kapak yaparlar. Ya da lahitse cihaz o aradaki boşluklarda böyle yapması lazım. Lahitse yapmaz. Direkt götürecek. Hadi ulan. Hadi John John. Allah. Şş.
Deseni çiziyor değil mi?
Aradaki boşluğu çiziyor İsmail bak. Bu da duvarı. Buraya gel. Bak verdi. Bu birinci kapak. Eğer iki kapaksa yapmayacak. Ortadaki kapak.
Üç kapaklı.
Üç kapak. Bu da duvar. Tamam abi, tam tahmin ettiğim gibi çıktı. <clears throat> Değil, lahit değil.
Lahit değil. Lahit olursa yani bu kadar çok ha, lahit tarlası ama odanın içine koyarlar.
Sağ sol yapalım.
Bir tane numune olur, bir tane de ileride olur. Anladın mı lahit? Bunlar kapaklı mezarlar.
Değersize bak bakalım. Değersiz ne veriyor?
Baktım abi buraya atıyor.
Baktı mı? Ha.
İlk çizdiğim yer burası.
Ona atmıyor, diğerine at.
Öbür taraftaki mezara attı beni. Bir daha yapalım.
Attı. Bir daha attı. Duvar.
Dur duvarı verdi. Ne oldu? He?
Değişik. Sadece kafada verdi.
Hangisinde?
Mezarda var ya.
Bura mı?
Ha.
Ay! Lan aç mısınız lan? <laughs>
Açlar da bize denk geliyor.
Yani burada aç oğul açlar. Yukarısı zengin kademe, burası fakir kademe. Ulan burası derin.
He.
Burası toprak en azından.
Çekimde bir şey var mı? Hata var mı?
Çekimde hata yok abi. Çekimde hata yok. Çok derin veriyor boşluğu. Metali de çok şey yapıyor.
Ha? Odaya da bakıyor.
Daha hava soğuk. Burada çok zamanında ya.
Ya sen ne diyorsun ya? Buraya yaparız bu zaman. Çalışacak ya.
Tam detaya çektim mi şey yapıyor.
Buradan çekilsin mi?
Sıfıra düşer diyor.
Şurası.
Burada
Hemen çekeyim ya.
nötr desem beş doksan altıyı alıyor. Toprak tipini tam tutturamıyoruz.
Çekemiyor.
Tutturamıyorum ki. Alttaki yapı ne acaba? Kaya yapısı olabilir mi mesela?
Beton gir bakayım.
Bir de beton yapalım.
Bir beton gir.
Kaya olmadı.
Beton yapalım. bir elli bir de boşluk attı. bir kırk beş iki üç metreye yakın veriyor.
Kaç kaldı? Ya bu şey İsmail şarjı kaç kaldı?
yirmi altı.
üç metreye yakın beton ama
Metre.
Hemen dokunma ya.
Bir de kayaya diyelim.
Hemen dokunma. Şimdi dokun. Heh.
üç otuz dört altı yetmiş. Bu sefer de.
toprak yapısını tutmuyor.
Beton yaptık, onu daha yakın verdi.
Yani alttaki yapı toprak mı? Kaya yapısı var mı?
Sanmıyorum burada kaya. Bura toprak.
Çok değişik veriyor ölçü hacı.
Ne veriyor?
Yani
altı yetmiş dedi baksana ya.
sade altı yirmiyi boşluk atıyor.
Anasının gözü.
Ya.
Ya şimdi ben
beş doksan altıda düşün ki şey veriyor, metali veriyor.
şimdi bak ben çok geniş böyle kapsamlı dönmedim. Geniş kapsamlı ama bir de şey veriyor. Kapaklı mezar veriyor. Yani üstteki mezarlar bak üstteki mezarlar boş olup
Şuraya küçük bir çekim yap.
Ama hacı bak burası var ya, bura olduğu gibi aşağıya bakarsan burası olduğu gibi tepe.
da tamam tepede. Şimdi yukarıda mezar varsa alttaki yapılar da olabilir.
O da olabilir.
Anladın mı?
Heh.
Çünkü ben geniş böyle bir çizim yapmadım şimdi.
Bu da olabilir. Çünkü yani boşluğu çok aşağı atıyor. Yani metali yukarı verse bile boşluk çok aşağıda veriyor. Aşağıdaki şeyin oradan bakıyorum kod olarak buraya. Burası çok yüksek atıyor.
Abi bir de şey var şimdi Yavuz. Şu ağacın olduğu yerdeki toprak, toprağa bak. İşte buradaki toprak yapısına bak.
İşte onu diyorum abi.
Yani burada başka toprağı buralara mı sürdüler o şey, bir de o var yani derinliğine baksana.
Abi hep mezar ya.
Nerede? Çok yüksek mezar.
Bak hep mezar.
Ama derin aç. Boşluğu çok derine atıyor. Ya altta bir yapı var. Farklı bir yapı var altta, o da.
Bak buradaki mezara geçti şimdi. Bak. Aynı onun gibi ya. Bak mezar hep ya. Hep mezar. Burada bir çekim yap. Şu alanda çekim yap. Çekimi burada yap o zaman.
Bir mezar da ben bulayım.
Bul.
Bir mezar da ben bulayım.
iki doksan.
Çekiyorum İsmail.
Çekiyorum çekiyorum.
Çakma dedektörcüler bunlar.
Hani ses çıkmıyor?
Çıkacak şimdi dur. Bir de böyle tırpan çeker gibi olanlar var.
Bir çekim de şurada yap Yavuz, onu o zaman hiç elleme. Zaten konum alacağız. Bir çekim de burada yap. Şarjı bitiyor, yetmeyecek.
Yalçın abi derinlik de verdi bu.
Nereye yapıyor?
bir yirmi, bir yirmi derinlik verdi.
Burada.
Nerede çizdin?
Burada mezar. Burada mezar. Bir çekim de burada yap.
Koyalım da şeyler, taşları.
Baştan bir daha.
Hadi bizim gibi kadem aşağı indik.
Bunun adı kör nokta olsun. <laughs>
Benim gibi gözü görmüyor.
Ya yeni gitti ya.
Nerede çekeyim acaba?
Burada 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 yapıyor bir tane.
Geniş mi çekeyim burayı, ne yapayım?
He he geniş al.
Ya çek onu. Sen çekilir mi?
Şimdi bir konum oradan alalım.
Sen Ozan abi şimdi ona çekiyor biraz bunları.
Bir konum buradan alalım. Bir çekim orada yap.
Fikret abi. Hiç önemli değil abi. Bak şimdi.
Zaten oradan çektin ya.
Şuradan şu çiçek var ya.
Yok o çiçeğe gelme, buraya gel. Şuraya gel, tam buraya.
Tamam, bu, bu sırttan başlayalım. Bu sırttan bu, bu sırttan bu
Dur bakalım abi. Tamam burası bak.
on altı.
Duvarlar burası.
sırt sırt gidelim mi?
Bak.
Ya sırt sırt yetiyor mu?
Abi şurada bitir.
Aynen. Tabii buraya vurunca burada biter.
Tamam o yeşil ota geleyim. Heh.
Şurada bitir. Tamam.
Orası anca sekiz gelir. sekiz on iki gireceksin gene ya.
Şarjı yetiştirelim.
Bir saymadım fazladan attım. Varsa da ileride çıkar.
Kaç yaptın lan? yirmi mi yaptın?
Fazla attım abi buraya.
Oradan böyle geldi, yamuldu bak. Fazla değil. Şarj etmeyecek bu sefer.
Fikret abi al abi hizaya.
Bak oradan böyle geldi, nasıl yamuldu bak. Şu, şu bana bak, şuradan niye gelmedin ki sen buraya?
Hı hı. Ya hem telefona bakıyorum hem ona.
Sırt sırt gel işte ya. Bir sırt.
Anca.
Fikret abi telefonu al.
Hep.
Çek çek çek, daha geriden başladım lan.
Yok abi bunun hizasından başladım ya.
Yo geriden, çok geriden başladım.
Ha pardon abi bunun hizasından başladım pardon.
Başladığın yeri biliyorum ben ya. Tamam oradan attın zaten. Kay aşağıya. He. Komple alsın buraları o zaman.
Biraz acele edelim.
Aynen. Şarj etmeyecek çünkü.
Biraz da dursun ya. Geri başlarsın.
He?
Yarıya gelince başlarsın tekrar.
Yok abi durmasın. Videodan sonra da şu aşağıda bir çekim yaparız şurada. Videodan sonra da şurada yaparız. Bize vur kaç olayı lazım abi.
Burası zor ama değil. Bir şekilde öyle gözüküyor. Alsana şu teknenin orasını.
At at kendini at. Sollu gel biraz ya. Sana göre sollu gel.
Sırt, sırta geri gelsin. Ya sırt belli zaten ya.
He?
Traktörün çizdiği sırt var ya, ona göre hmm, takip ederek gelsin.
Onu diyorum işte, oradan gel.
Zaten biladayı da koydum buraya.
Ne yapacağım? Koş lan, şarj bitecek, koş.
Ben...
Yüzde yirmi. Bu tarafa hiç kaymıyor Fikret abi. Böyle hiç bu tarafa gitmiyor. Hep bu tarafa kayıyor. Bak oradan buraya geldi. Oradaki mesafeye bak nereden başlıyor. <laughs>
Ya sen duruyorsun ya, sana göre geliyorum işte.
Sırta
Oradan oradan. Bak oradan kaç, kaç tane çekim yaptın hala aynı yerde sayıklıyor. Şimdi git görürsün.
Ben tam o sırtında yürüdüğüm tepeden geleceğim.
Abi şimdi buradan geleceğim zaten.
Tamam doğru doğru doğru, sen doğru geliyorsun.
Buradan geleceğim.
Tamam gel. Tamam gel.
Doğru abi doğru. Yalçın abi yanlış görüyor.
Ben de öyle dedim. Ben de öyle dedim.
Ha?
Ben de öyle dedim gel.
Tamam Allah Allah.
Hep yamuk gidiyor ya. Hep yamuk gidiyor ya.
Sen benim yürüdüğüm yere bakma sen. Sinyal attığım yere bak.
Ben de öyle dedim zaten.
<laughs> Sen.
Burada çok güzel mangal var.
Acıktın mı? Valla. Yavaş gelme, bilmiyor musun?
Yiyor musun Toprak abi?
Kay.
Nereye geldi? Oraya gidiyor.
İsmail yedi mi? İsmail'e verdin mi? He?
Biz daha başlarken biz İsmail'e bir tane verdik, o paylaştı.
Biz yarı yarıya yedik Yavuz abiyle.
Dur orada.
Bu değil mi lan?
Dur orada.
Bunu mu yaptın sen?
Tamam oraya geliyorum dur.
Tamam ben karışmıyorum. Toprağım şimdi benim durduğum yer şu sol ayak.
Ormanda ne bulursan yiyeceksin.
Yemek değil mi? Var mı abi? Hava sağladı ya, yapamadık.
Doğru mu?
Şu. Evet doğru geliyorum. Aynen aynen sırttan geliyor. Sol ayağım. Sen bana uzak kalıyor. Diyor, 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 diyor. Başka mı acaba? Duruyor diyor.
Telefon niye almıyorsun sen elinden? Fikret abi.
Değil mi? İsmail'i ben de beklemiyorum. Bizim makarayı sana bayağı gelir ha.
Ye ye.
Gelir böyle.
Ha?
Hayır bastığını görüyor, durduğunu görüyor ya. Basıyor. Ben şimdi ona bakıyorum, durduğunu görüyor. Görüyor. Açık şimdi kobra bile şöyle üstüne koyduk mu taşı, şuna bile çalışıyor.
Son sıra.
Kaç tane kaldı?
Son tek sıra. Maşallah. Tamam.
Bu nasıl bir şekil?
Ya farklı bir yapı var burada hacı, ben burayı çözemiyorum ya. bir elli bir, bir doksan dört, iki, üç otuz.
Şeyi al. Şöyle bir yamulttur bakalım şunu. Hı.
Şunu bir saniye.
Ya şöyle de göster ya.
Öyle kapalı değil mi abi yukarıdaki?
Sadece bak. Görüyor musun şu ucu?
Ne tarafta verdi?
En baş var ya.
İlk başta mı? Zaten oralarda var. Dolu. Buradan o zaman şey alacağız. Konum alacağız. Unutturmayın.
Al bu ekranı alamıyor musun?
Buradan konum alalım abi. Bir buradan alayım. Bir de oradan alayım. Burayı tarattıralım.
Çok fazla derinlik veriyor işte burada.
Bir de Yavuz.
Bu, burada başka bir sıkıntı var. Heh.
Bir de şu aşağıyı tara.
Bunları kaydedin mi?
Bunu, bunu kaydet. Bunu kaydet. Ben buradan konum alayım.
Şarj yeter mi? on beş.
Durdursun mu? Yalçın Bey.
Heh.
Kamerayı durdur, durdursun mu? yüzde on beş kalmış. Merhaba İsmail.
Merhaba abi.
Nasılsın? Şeker gibisin gene.
Eyvallah.
yüzde on beş şarj. Yet yetecek mi? yüzde on beş şarj.
Yok, kapatacak, sonlandırıyoruz. Biz normal çekeceğiz kendimizi.
Ha tamam. O zaman devam Yalçın abi.
Bunu bir kaydetsin.
Yalçın abi.
Bir de nereye dedi?
Sen orada Fikret abiyle beraber ayarlayın. Sıradan bir yere al böyle genişlemeye. Zaten çizerim mezarı.
Ağaçlık alan ya.
Boşluğa in.
Şuraya şuraya.
Ağaçlık olması bence daha iyi olur. Ağa-, yani çok ağacın içine girme. Evet arkadaşlar. Alan taramayı, yeraltıyı sizlere tanıttık, anlattık. Karar sizlerin, düşünce sizlerin, fikir sizlerin. Bizler sadece bu cihazlarla burada neler yaparız? Bizler kendimiz de çalışıyoruz bu cihazlarla. Yani alan tarama bir mezarın içinde bir tane yüzük olur, bir para olur, ona tepki verir. Ama garanti olarak ne yapıyoruz? Yeraltıyla e, teyit ediyoruz. <clears throat> Garanti oynuyoruz yani. Şimdi orada da altın olsa bu alan tarama döner burada. Kazarsın burayı, boş çıkar. O yüzden neti bize yeraltı görüntülemesi veriyor. Doğru cihazlarla, doğru insanlarla doğru işler yapın. Boş işler yapmayın. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.